Falastra'dan herkese merhaba. Tek soru tarot danışmanlığını yine size burada tanıtacağım. sekiz Şubat haftasına bir soru çekeceğiz. Hala Merkür Retrosu devam etmekte bildiğiniz üzere. Evet, geri geliyor mu dedik. Şimdi de barışma var mı diyeceğiz. Bakalım on dört Şubat haftasını birlikte mi geçireceksiniz vesaire, neler olacak görelim. Erkekler bu hafta birazcık zorlanabilirsiniz. Çünkü kadınlar alabildiğince özgür bir hafta geçiriyorlar bu hafta. Bakalım kartlar bize ne söyleyecek? Evet. Başlıyoruz. <laughs> Biliyorsunuz kartlar konuşuyor ve yalan söylemiyor asla. Bunu da unutmayın. Her zaman inanarak e, dileyin. Çünkü tarot size inandığınız sürece cevap verir. Bunu da unutmayın. Evet. Bir geçmiş, bir şimdiki zaman, bir de geleceğimiz için seçiyoruz. İnanılmaz. Evet. Şimdi öncelikle bir takım şifalandırmalar olmuş, gitgeller yaşanmış, geçmişle alakalı belki böyle bir dilemmalar yaşanmış diyeyim ve bir sonuca belki varılamamış ama bir dengeye gelinmiş yine. Yine aynı şeyleri veriyor kartlar. Bakın konuşuyor kartlar. Enteresan. Ve siz dengeye geliyorsunuz, evet şifalanıyorsunuz ama beklemeniz lazım gerektiğini söylüyor kartlar. Hiçbir hareket yapmamanız gerektiğini söylüyor. Ve dediğim gibi e, tutkulu, böyle bağlılığı, bağlılık e, olduğunuz bir takım ilişkilere çekilebilirsiniz diyor. Yani eskide kalanlar, aklımızdan asla çıkmayanlar hakikaten de önümüze çıkacak diyor. Fakat egolarımızdan ve e, kendi kötücül yanlarımızdan belki ödün vermezsek eğer bu ilişkinin de yürümeyeceğini söylüyor. Dediğim gibi zaten barışmaya seçmiştik. Eğer bu yolu izlerseniz diyor bu şekilde olmaz diyor. Ama bakalım bir tane daha çekelim. Eğer bunu seçmezsek ne olacak diye. Müjdemi isterim. İmparatoriçe çıkıyor. Dediğim gibi egolarımızdan kurtuluyoruz. O bağlılıklarımızdan kurtuluyoruz belki. Ve e, sizi siz yapan şeyleri, yani kendi içinizdeki her şeyle barışıyorsunuz. Ve zaten kendinizle barıştığınız zaman da eril ve dişiller, ikiniz için de <laughs> söylüyorum. Herkesle barışıyorsunuz aslında ve İmparatoriçe bolluk, bereketlilik, güç, e, güzel ilişki, romantik bir ilişki hatta diyebilirim. E, bakalım e, melek kartları bize ne söyleyecek, bizi nasıl yönlendirecek şimdi? Yine aynı şekilde seçeceğiz. Geçmiş için üç kart, şimdiki zaman için üç kart ve geleceğimiz için üç kart seçeceğiz. Bakalım.
Kartlarımız karışmasın. Bakalım. Hepsini tek tek açmıyoruz çünkü aslında kartlar her zaman bütünsel güzeldir. Bütün olarak açıyoruz hepsini ki bütün olarak bir anlamı var. Bunu da unutmayın. Ee, gördüğünüz gibi her yerde birlik. <laughs> Hepsinin aynı anda olması gerekiyor. Evet. Çok güzel. Şimdi öncelikle geçmişte bazı şeyleri iyi düşünüp taşınmamışsınız sevgili eril ve dişiller. Ve akıllıca olmayan kararlar vermişsiniz. Aslında e, problemlerinizi görmemişsiniz, amaçları değerlendirmemişsiniz, nereye gittiğinizi bilememişsiniz. Ve olaylar o kadar hızlı gelişmiş ki bir anda sonlanmış diyor kartlar. E, dediğim gibi bakın e, aşıklar kartında da aynı şekilde ikililikler, karar veremeyişler ve en sonunda yanlışı seçmeyle beraber bir takım sıkıntılar yaşamışsınız. Fakat şu anda size diyor ki odaklan. <laughs> Lider ol ve kendine güven. Bu şekilde hareket et diyor. Kendini bağışla diyor. Yani dengeni korumaya çalış ve dengeye gel. Yani kendini şifalandır diyor. Gelecek vaat eden bir takım girişimlerde de buluca, bulucu, e, bulunacağınızı söylüyor aslında ve bolluğun da akışı olacağını söylüyor. Bu arada bu e, toprak ası birazcık parayla da alakalı, yani maddeseli de temsil ediyor ama ilişkilerimizde de dediğim gibi gelecek vaat eden şeyleri artık görebileceğinizi de aslında söylüyor size. Ve ardından dünya kartı zaten siz aslında kendinizi şifalandırdığınızda, kendinize bir takım sınırlar çizdiğinizde ve artık bu sınırı, yani bunu çizmek demek de zaten aslında kendinizi tanıdığınızı ve artık karşı tarafa nasıl davranmanız gerektiğini de bildiğinizi söylüyor kartlar ve aslında mutlu son da demek, yepyeni bir başlangıç da demek. Evet, e, gelecek olarak da gerçekten birlik kartı zaten en başta yer alıyor. E, gerçekten arkadaşlarınızla belki bazı şeyleri danışabilirsiniz, ruhsal olarak gitgeller yaşıyorsanız ee, ve sizin için daha da güzel olacak diyor. Çünkü diyor başka bakış açıları da göreceksiniz diyor kart. Ve ardından e, bir takım kaçırılan fırsatları yeniden aslında e, önünüze geleceğini söylüyor ve bunları şifalandıracağınızı söylüyor. Ama yine size bir uyarı çıkıyor sevgili eril ve dişiller, temin de çıktığı gibi.
Eğer uyarıları dikkate almazsanız ve kendinizle alakalı bir şeylerden artık ödün vermezseniz veyahut da fedakarlık yapmazsanız bu işler sıkıntıya gidebilir diyor ilişkilerde. Ama dediğim gibi siz gözden geçireceksiniz bence ve bu ilişkinizde olan şeylerin hepsini toparlayacaksınız. Ben buna inanıyorum. Evet sevgili Falastra dinleyicileri, biz her zaman buradayız. Bize her zaman D M'den ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler diliyorum.